Onu da açıyorum abi. 3 tane açmış olalım zehir desen. Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Yiğit Çalışkan, yepyeni bir Zula videosu ile karşınızdayım. Evet millet, bugün sizlerle birlikte çok güzel, çok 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 bomba bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün oyuna zehir desenler eklendi. Zehir desen serisi artık Zula'da tüm destelerde arkadaşlar. Bugün zehir desen garantili deste açacağım. Özel teklifle geldi, çektim. Bu arada Zula altınlarınızı oynasana.com üzerinden en uygun bir şekilde alabilirsiniz. Dediğim gibi en uygun bir şekilde Zula altınlarınızı alabilirsiniz. Gelip siteden bakın abi. Açıklamada, yorumlarda link var. Şimdi açacağız abi. Şurada özel teklif geldi ve iki tane zehir desen garantili destemiz şu anda mevcut. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Like atın ki arkadaşlar videomuz öne çıksın. Desteklerinizi bekliyorum. Instagram'dan da beni Yiğit Çalışkan olarak takip etmeyi unutmayın. Şimdi inşallah güzel desenler çıkartacağım. Ulan bir avguma bir şeyime gelse. 41 kere maşallah deyip açıyorum abi. Hadi. Bora 12 zehir desen geldi arkadaşlar. Bora 12'ye şöyle bir bakalım silahlar. Arkadaşlar size bir güzellik daha yapacağım. Sena'nın hesabına girdim. Onda da bir özel teklif geldi. Düşük bütçeli. Onda da bir tane garantili deste var zehir. Onu da açıyorum abi. 3 tane açmış olalım zehir desen. Kar 98 zehir desen buraya da geldi arkadaşlar. Devam edelim. Zehir desen görmüş olduğunuz gibi Bora 12'de böyleydi. Arkadaşlar biliyorsunuz AK-47'de vardı zehir desen ama artık tüm silahlarda artık mevcut. Ve ben de M4, AUG, Glock falan o kullandığım silahlara istiyorum. 58'de açalım. Hadi. Hadi. Fateh zehir desen. Fatih'im ama ben kaybettim. Kaybettim demeyeyim, bununla ilgili bir video gelecek. Bununla ilgili bir video gelecek. Bekleyin. Beklemede kalın Fatih ile ilgili. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi oyuna bu arada yılbaşı destesi de geldi. Bugün yılbaşı destesi yani özel teklifle geliyordu ama artık markete de eklendi arkadaşlar. Yılbaşı destemizde aksesuar, sticker ve alt eklenti olmayan platin deste oranında 5 rastgele kart veriyor. Bu destelerden alacağız. Yaklaşık bir ben yılbaşı destesinden şöyle bir 13, bir de böyle 15 tane falan alacağım. 15 tane de yılbaşı destesi açacağım. Açıyorum bakalım yılbaşı destesi bize neler kazandıracak. Bir tane efsanemiz var. Çeytak Fenerbahçe desen geldi arkadaşlar. Uzun zamandır da deste açılımı yapmıyordum.
Hadi bakalım 28'de açalım. Bir efsane daha var. O DSR alev değiştirici geldi. Güzel. Bir tane daha 41 kere maşallah diyeyim. Belki bir kuantum falan gelir. Belli olmaz. İki tane nadirimiz var. Çeytaka Galatasaray desen geldi. Şöyle sunucu 10'da açabilirsek açacağım. 26'da açayım bir tane. 26'da bakalım neler getirecek bize. Bir tane nadirimiz var. Fatih'e Omega geldi. Bir tane daha açacağım ben şöyle. İki tane geldi burada da. Hadi abi güzel bir şey bekliyorum. 41'de aç, 45'te açıyorum şu anda. Abi son bir efsane geldi. Bunu alsam mı ya? Alayım hadi. Oo, G36'ya korsan desen geldi. Ay süpersin. G36 bende bu arada sınırsız. Zamanında almıştım sınırsız olduğu zaman. Of, G36'ya korsan desen çıktı ya. İnanılmaz iyisin abi. Çok iyisin. 13'te açalım. 9 adet var. Nadirler, nadirler, nadirler. Aga be nadirler. M468 Galatasaray desen. 29'da açalım. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Abi sonda geliyorsun. Bunu sonda yapma ya. Bunu sonda yapma bana. Sonda neden yapıyorsun ki? 49'da açayım. Efsane. AK-47 Sultan desen. Aa, yapma yapma. Yılbaşı destesinden açıyoruz. Zehir desen destesinden de açtık. Tekrar 41 yapıyorum ya. Tekrar 41 yapıyorum. Bir efsane. MPT 76S Raptor dürbün. Bak şu Viper için ha var ya, az uğraşmadım ya. Viper girince böyle sinirleniyorum. <coughs> Bir efsane daha. Hadi. AWP korku desen geldi. AWP korku desenden ben de çok fazla var. Bu arada Çeytak'a amma şey çıkardım ya. Gerçekten Çeytak'a çok fazla şey çıkardık ya. 12'de açalım. Hadi oğlum. Abi yapma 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 yapma. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi oynasana.com üzerinden en uygun bir şekilde Zula altını alabiliyorsunuz. Ben Zula altınlarımı oradan alıyorum. Ona göre yani. Piyasada bulabileceğiniz en uygun Zula altını satan firma ve çok kaliteli bir firma. Zaten yıllardır piyasada kendileri. 22'de açalım. Abi iki tane nadir ya. Ah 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 ah. Son bir deste kaldı. 10 numara bir video olduğu için 10 da açıyorum. Hadi babuş. Abi 4 tane nadir verdi. 4 tane nadir verdi.
Efsaneyi alamadık. Ama şöyle baktığımız zaman özelleştir, kart iade yapalım şurada. Kart iade dediğim hani göstereyim. Efsanelerde Fatih'le Bora 12 arkadaşlar. Zehir desen çıktı. Şimdi isterseniz şu Bora 12 zehir desene falan bir bakalım. Bir oynayalım, oyun içinde bakalım nasıl duruyormuş. Hadi videoya. Evet kardeşlerim, şu anda Nemrut haritasındayım. Ve size Bora 12 zehir deseni göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi Bora 12 zehir desen bu şekilde. Tam bir yılan abi. Böyle yeşiller falan da var. Ben çok seviyorum zaten zehir deseni. Ve bakalım Bora 12 ile neler yapılabilecek. Bora 12 ile benim bir kombolarım var. Instagram sayfalarını takip ediyorum. Paylaşıyorlar. Ay. İki kişilik bir combo geldi. Şöyle şarjörümüzü değiştirelim tabii ki de. 3 olduk. Ay o nasıl kaçtı be? Üçlü bir combo gördük orada. Aa, bir vurmadı. İnanılmaz. İnanılmaz. Ölmedi ya. Oyun bitti ama ben tekrardan bir oyun buldum. Harbiden bu videoda ne zaman bir odaya girsem maç bitti sürekli. Şansıma. Neredesiniz? Göster. Göster. Evet. Yargı dağıtma keyfi. Üçlü bir combo geldi. Zehir desenle tam bir zehri veriyorum şu an. Ay. Ay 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 ay. Dörtlü combo geldi. Kimin öyküsü? Kimin Bora 12'si bu? Bu benim Bora 12'm. Birazcık yaramaz.
Seri katil.
Neyk neler yapıyorsun Neyk? Neyk? Canım çok az bu arada. Selamun hello. Altılı bir combo geldi. Nice. Bir kere daha. Ah, ucundan kaçtı milisaniye. Milisaniye. Oy. Oy, aralardan yılan gibi. Yılan gibi. Tıs tıs.
Abiler, ablalar. Oy.
Seri katil.
Abi karbon attım bu arada orada ben. Görmeyenleriniz varsa bir karbon geldi orada. Of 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 of. Anam 6 canım kaldı, tek yemedim ha.
Seri katil.
7
Seri katil.
8 9 6 can 6 can 6 can 9. O adam benim sürekli kombolarımı bitiriyor. Bak intikam alacağım senden oğlum. Neredesin? Zehir desenli şu anda yargı dağıtma keyfi. Birinciyiz. Hop selam. Adam düştü lan. Adam atladı oğlum. Oy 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 oy. Aradan öyle bir yani öyle bir vuruş yok. Of. Bak bunu tamamen yalan attım abi. Abi zehir desen çok güzel. Onu söyleyeyim. Gel. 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 Gel babuş gel.
Seri katil.
Gel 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 gel. Panayır var gel. Of.
Seri katil.
Of of of. Altılı yedili kombolar falanlar filanlar. Tabii keşke M468'e AUG'uma falan çıksaydı. Çok mutlu olurdum. Zehir desen bu şekilde, bir de Fatih'e çıktı. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün zehir desen garantili deste açtık. Yılbaşı destesi açtık. Keyifli bir video olduğunu düşünüyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi oynasana.com'dan Zula altını alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
In my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we have, the love we share, this is what.